Türkiye'nin uzun menzilli hava savunma sistemi SİPER test atışları için Sinop atış alanına sevk edildi. Şehir merkezinden geçen SİPER sistemini gören vatandaşlar o anları cep telefonlarıyla kaydetti. Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE işbirliğiyle geliştirilen SİPER sistemi yüksek irtifa ve uzun menzilli hava tehditlerine karşı savunma sağlamak üzere tasarlandı. Daha önce de çeşitli testlerin yapıldığı Sinop'ta yeniden konuşlandırılan sistemin yeni bir atış sürecine hazırlanmak üzere bölgeye sevk edildiği öğrenildi. Geçiş güzergahında güvenlik tedbirleri alınırken vatandaşların ilgisi dikkatlerden kaçmadı. Daha önce de Siper'in testleri için Edirne-Giresun arasında 850 kilometrelik bir alanda NOTAM ilan edilmişti. SİPER son teknolojiler kullanılarak geliştirildi. Savaş uçağı ve seyir füzesi gibi havadaki hedeflere karşı kullanılacak. Ayrıca havadan karaya yönelik hedefleri imha edebilecek. SİPER ilerleyen aşamalarda balistik füzeleri de imha edebilecek. Daha önce test esnasında SİPER 90 artı kilometre menzilindeki hedefi 26 bin artı fit irtifada imha ederek kendi rekorunu kırdı. Ayrıca SİPER sistemi birden fazla füzeye sahip olacak. Siper'in ilk etapta 70 kilometre menzile sahip olması bekleniyor. Zorlu koşullar altında görevini başarıyla gerçekleştirecek ve telli telsiz haberleşmeyle dik ve eğik atış gerçekleştirebilecek. Böyle bir hava savunma sistemi Türkiye'nin caydırıcılığını artırmada çok önemli bir rol üstleniyor.